Burada mevcut adaylar arasında zaten ciddi bir isim olarak ön plana çıkan tek isim Servet Çetin. E, Mehmet Büyükekşi turnuvaya gelirken yüzde elli elli e, gibi bir e, kararsızlık yaşıyordu aday olup olmama konusunda. Ben biraz daha bugün itibariyle adaylık fikrine sıcak baktığını düşünüyorum ama ailesinden e, e, telkinler ve e, kısmi baskılar diyelim var. E, olmasını istemiyorlar. Çünkü çok e, yıpranıyor adaydı. Hedef tahtasına kondu. Çok ağır eleştirilere uğradı. E, çok e, kötü şeylere maruz kaldı Futbol Federasyonu'nun başındaki isim olarak. Ailesini ikna etmeye çalışacaktır. Ailesini ikna edebilirse eğer ben tekrar aday olmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi turnuvadan önce yüzde elli aday olabilir, yüzde elli aday olamaz, olmaz diyordum ama bugün biraz daha o oran artmış gibi adaylığa daha sıcak baktığını düşünüyorum. Aday olma konusunda daha motive olduğunu düşünüyorum ama birkaç tane bariyer var işte. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmesi vardı. Sayın Cumhurbaşkanı henüz hiçbir adaya yeşil ışık yakmış değil. Ee, yani kimsenin adaylığını tam anlamıyla onaylamış değil. Ve bence seçim sürecine kadar da böyle gidecek. Geride kalan sezonda yaşanmış olan e, futbol ailesindeki tartışmalardan, kavgalardan, gürültülerden dolayı e, Sayın Cumhurbaşkanı da çok rahatsız olduğunu biliyoruz. O da e, herkese eşit mesafeli durmaya çalışıyor. Futbol ailesinin kendi içerisinde bazı şeylere çözüm bulması gerektiğine inanıyor. Bence seçim sürecine kadar da böyle gidecektir. Eğer Mehmet Büyükekşi de ailesini ikna edebilir, e, göreve devam etme konusunda onları ikna edebilirse adaylığını açıklayacaktır. Tabii bugünkü maç da çok e, belirleyici, kritik bir maç. Bugünkü maçın sonuçlarından çok nasıl turu geçtiğimiz ya da nasıl tur elendiğimiz önemli olacaktır. Karakterli, şahsiyetli bir oyun oynayarak mı e, turu geçeceğiz ya da eleneceğiz? Ya da çok kötü bir oyun oynayarak mı turu geçeceğiz ya da eleneceğiz? Bunlar da çok önemli faktörler. Ee, o konuda ben Mehmet Bey'in dediğim gibi biraz daha adaylığa yakın tarafta olduğunu düşünüyorum bugün itibariyle.